Gel buraya gel dondurmaya. Cici kız.
Bu kimin?
Gel gel.
Tek, tek sıra, tek sıra, tek sıra.
Gel dondurma yemeye geldi.
Tek sıra.
Tek sıra, ikişer sıra yok.
Ne karşı? Karşı değil ya.
Ayşe ne?
Çilek bu, çilek.
Vişne, vişne, vişne.
Çilekmiş, çilekmiş.
Çilekli bu, böğürtlenli.
Bana kaşık. Şu yok. Şu var.
Şu var.
Böğürtlenli.
Şu ikisi fazla olsun, bu beyazı az olsun.
Ya, tamam sıraya geç, sıraya geç çocuklar, sıraya geç bakayım, sıraya.
Eee. Tek, tek
Hadi en son gelenler en
Tek sıra.
sıra, tek sıra.
arkaya, en arkaya.
Ya bu istiyordu.
Herkes gelince ismini söylesin bana.
Bu Bekir'e torpilli.
Araya sıkışma sen. En arkaya, en arkaya.
Tamam, her, herkes gelince,
Bana hepsi bol.
En arkaya, en
herkes gelince adını
Hepsi bu.
arkaya.
söylesin bakalım.
Bekir'e torpilli.
Bana bol olacak.
Hepsi.
Böğürtlenli başka da.
Böğürtlenli de ver başka.
Böğürtlendi de verdik, böğürtlendi.
Böğürtlenli de ver.
Sen çekil bakayım.
Bö böğürtlendi, bö
Erittin dondurmaları ya.
Al böğürtlen gibi gözüne sok. Peçete ver.
Börtlen börtlen.
Ya bizim kaşık daha iyi ya.
Al bakayım.
Oğlum ayakkabılarını
Ha?
Bana torpilli olacak.
düzgün.
Ver tamam. Ver.
Ayakkabılarını düzelt.
Ver. Ha, al bakayım.
Adın ne adın?
Al, başka uzatma.
Ay paşam benim.
Şey olacak. Dök, eriyecek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Eriyecek.
Ver, külah ver. Külah ver, kaşık ver.
Külah mı? Kaşığı al. Öbür kaşık nerede?
Sıra kimde? Sıra kimde?
Al.
Ben de.
Hangisinden istiyorsun? Söyle.
Al.
Bundan istiyorsun.
Ya.
Başkan al al.
Ahsen'e bir dilim ver, başka verme dedim.
Tamam.
Bir de bundan.
Tamam.
Bir de ondan mı? O yok, o yok.
Ya.
Az ver ya, çok veriyorum. Aslında küçüklere az ver.
En önde ben vardım ama.
Ya e, Bekir'e niye vermiyorsun ya?
Bek, Bekir, Bekir en sonra.
Asya sen nereden geldin? Sen sonradan geldin. Geç en arkaya.
Al.
Al geç hadi.
<laughs> Şimdi geç arkana.
Ha geç en arkaya. Al peçete al.
Yürü.
Bekir'e ver, Bekir'e.
Bekir.
Bana hepsinden torpilli.
Al.
Torpilli mi?
Hepsine torpille, evet Bekir'e torpille.
Eyvah, Bekir'e torpil yapalım ya.
Bekir'e torpilli. En torpilli tarafından.
Bekir'e to tor
Bana hepsinden bol.
Gel buraya gel.
Bu hepsine çağır onu, çağır.
Gel buraya.
Bekir'e torpil yaptık ya.
Başka çocuklar varsa çağır.
Bütün sitedeki arkadaşlarımızı çağır bakalım, koş bakalım.
Bütün bütün e, şeye binanın içine girin, dondurma dağıtıyorlar diye bağır.
Herkes al dondurmayı alan sitedeki arkadaşlarını çağırsın.
Bağırayım mı?
Bağır da geldi Bekir.
Ha. O benim.
Dondurma var.
Hangisi?
O.
Bu Ersun amcanın da.
Dondurmacı, dondurmacı.
O benim torpilli.
Ben onun gibi Tamam.
Ay seni. Al sana torpilli Bekir.
Ben gidip bağırayım.
Evet bağır da gel. Al.
Sen ne istiyorsun?
Ben vanilya.
Vanilya hangisi kızım?
Vanilya, vanilya bu.
Dondurmacı diye bağır.
Bundan istiyorum.
Tamam evet.
Bundan istiyor musun?
Bir de bunlar yok. Çilek istemiyor ben onu.
Bundan istemiyorum.
Çilekli isteyen var mı?
Salih.
Yani sen çilek istiyor musun?
Evet.
Yağmur.
Tamam başka?
Gel dondurmaya gel.
Çilekli başka?
Gelin buraya.
Çocuklar gelin.
Bundan istiyorsun.
Yalnızca
Başka ne istiyorsun?
Su da alın su.
Yağmur.
külahını
He?
Başka kabul nerede?